İki arada bir derede kalmak, bir kişinin aynı anda yapması gereken, birbiriyle çelişen veya birbirini dışlayan iki farklı durum, teklif ya da seçenek arasında karar verememe, tereddüt etme veya sıkışıp kalma durumunu ifade eder. Kişi, hangi yolu seçeceğine, hangi kararı vereceğine bir türlü emin olamaz ve bu durum kişiyi zor durumda bırakır. Şimdi cümle içinde kullanarak anlamını pekiştirelim. Yeni bir bilgisayar almak istiyorum, ancak hem yüksek performanslı bir oyun bilgisayarı hem de hafif bir dizüstü bilgisayar ihtiyacım var. Bu yüzden iki arada bir derede kaldım.
Ablamın düğününe gitmek zorundayım. Ama aynı gün çok önemli bir turnuvam var. Hangi tercihi yapacağımı bilemiyorum. Resmen iki arada bir derede kaldım.
Babam bana ya oyuncak araba koleksiyonumu genişletmem için para verecek ya da yeni bir video düzenleme programı alacak. Karar veremiyorum, şu an iki arada bir derede kalmış durumdayım.